Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesine katılmak için bugün Macaristan'daydı. Zirve Doğu'nun ve Batı'nın buluşma noktası temasıyla düzenlendi. Erdoğan, teşkilat olarak parmakla gösterilen bir seviyedeyiz dedi. Zirve kapsamında Nobel ödüllü Profesör Doktor Aziz Sancar'a da Alişir Nevai Onur Ödülü verildi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesine katılmak için Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Budapeşte'deki ilk durağı zirve alanı oldu. Aracından indiğinde Erdoğan'ı Macaristan Başbakanı Viktor Orban karşıladı.
Aleykümselam. Çok, hava çok güzel bugün.
Zirve kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan diğer ülkelerin devlet başkanlarıyla da bir araya geldi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le sarılarak hasret giderdi. Cumhurbaşkanı yeni doğan torunu dolayısıyla Aliyev'i kutladı.
Sarılayım sana. Ya gözün aydın. Evet. İkinci geldi. Evet. Maşallah. Maşallah. Sağ ol, sağ ol.
Erdoğan'la Aliyev'in çay sohbetine Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev de dahil oldu.
Ama hiç ihtiyarlamadı.
Sohbet bir kez daha torunlara geldi.
İlham kardeşimin torunlar dokuz oldu. Benim torunlar da dokuz. Gelecek sağlamda.
Budapeşte'deki zirve Doğu'nun ve Batı'nın buluşma noktası temasıyla düzenlendi. Erdoğan zirve kapsamında bir de konuşma yaptı.
Teşkilat olarak nice zorluğun, ön yargının, engelin üstesinden geldik. Parmakla gösterilen bir seviyedeyiz. Elbette önümüzde daha gidilecek çok mesafe var. Ama siz kardeşlerimle hedefe varacağımızdan hiçbir şüphe duymuyorum.
Liderlerin zirve konuşmasının ardından Nobel ödüllü Türk bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar'a Alişir Nevai Onur Ödülü verildi. Sancar'a ödülü Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Macar ve Kırgız mevkidaşları takdim etti.
I thank my president, Recep Tayyip Erdoğan, for nominating me for this award um,
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a geçen yıl düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı toplantısında bu ödül için beni aday gösterdiklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
last year in the um, meeting of
Bana bu onuru layık gördüğünüz için hepinize teşekkür ederim.
Organization of Turk State, and thank you all for.
Liderler zirve sonrası Karmelit Manastırı'nda hatıra fotoğrafı çektirdi.